Evet, şimdi Kiyomizu-dera'dayım. Burada içeride e, video çekmeye izin vermiyorlar ama zaten şansıma bugün kapalıymış. Ama burası gerçekten Kyoto'nun böyle dağlarına doğru efsane bir tapınak. Şöyle biraz daha yandan göstereyim size. Gerçekten muhteşem bir yer. Böyle tam anlamıyla böyle zamanda yolculuk yapıyormuşsunuz gibi. Şöyle arkaya doğru gidiyor. Arkada bir salon da var. Burası giriş kapısı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle uzaklaşayım. Buradan şöyle şu tarafta aslında şehir ayaklarınızın altında yukarı tarafta. Ama maalesef şu anda içeriye girişe izin vermiyorlar. Burası aslında bir nehirden geliyor ismi. Gerçekten özel bir yer. Sadece burayı tapınak olarak gezmek değil ki içerileri gerçekten muazzam. Sadece burayı gezmek değil, aynı zamanda da buradan çıktığınız zaman çok güzel bir caddesi var. Yani şöyle bir caddesi karşılıyor sizi. Hop, kamerayı döndüremedim. Heh. Şöyle bir cadde karşılıyor sizi. Buradan aşağı inerken de birçok işte restoran, alışveriş yeri, hani birçok yer bulabiliyorsunuz. Bugün nedense herhalde pazar diye mi nedir? Çoğu dükkan kapalı. Yani buraya gelirken gününüze dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle biraz daha ilerlerde de birkaç tane şey göstermek istiyorum size. Bakın şöyle yukarıdan resmen aşağıya doğru tüm caddeyi görebiliyorsunuz. Şöyle hediyelikçiler falan var. İşte tatlıdır, tuzludur, böyle yiyecekler satıyorlar. Ama çevresi zaten hep böyle tarihi binalarla dolu. Hatta burada e, konaklayabiliyorsunuz da, böyle şey tarihi yerler de var. Ama sadece gelip böyle burada işte Kobe eti yemektir, işte sushi yemektir ya da farklı işte Japon mutfağından tatlar tatmak için de gerçekten güzel bir yer. Ama öğrendiğim kadarıyla buradaki fiyatlar normale göre birkaç kat daha pahalı. Ama tabii ki de merkezi bir yer. Hem hani şey yapayım, ee, böyle işte tapınak gezeyim hem de bir şeyler yiyeyim, ikisini aynı anda çıkartayım, çok vaktim yok diyorsanız tabii ki biraz daha fazla parayı gözden çıkartmak gerekiyor. Şöyle hediyelikçiler, sonra şuradan şöyle merkeze doğru geliyoruz. Burasının artık böyle tam böyle işte yokuşun bitmeye başladığı yerler. Buralarda da birçok işte ramen falan yiyebileceğiniz, birçok şey yiyebileceğiniz yer var. Of, şuranın güzelliğine bak. Çok iyiymiş.
Şöyle sağa doğru kıvrılıyor yol ve oradan meydana doğru çıkıyoruz. Belki bir tapınak değil ama yani etraftaki evler bile gerçekten çok güzel atmosfere sahipler. Bir tane sokak var. Bu sokaktan efsane bir manzara görebiliyorsunuz. Şöyle. Çok kalabalık. Şuradan çekmeye çalışacağım. Bakın. Ve buradaki evlerin çatılarını görüyorsunuz hep. Ama tabii orası tam meydana çıkmıyor. Meydan yani metro için şöyle tam iki yol ağzına gelmeniz gerekiyor. Buradan böyle sağ çaprazdan indiğiniz zaman tam olarak metronun olduğu yere çıkıyorsunuz. Ama biraz daha gezmek istiyorum diyorsanız öbür taraftan, yani sağ taraftan, demin göstermiş olduğum taraftan inip bayağı dolambaçlı bir yol ama oradan devam edip yine sonra metronun oraya çıkabilirsiniz. Ama buradaki caddede de çok güzel yerler var. Bunları da kaçırın istemem. Şöyle traditional yemekler. Yani çok pahalı diyemem ama ucuz da değil. Neticede yaklaşık sekiz yüz lira falan veriyorsunuz bir menüye burada. Bakın şöyle menüler de varmış. Şöyle ızgaracılar da var. Bunlar pahalılar. Yani şey, iki parçası, hatta bakın tek parçası Kobe etinin dört bin yen. bin lira yani. Miyazaki beef de iki bin yen. Yani o da beş yüz liraya falan geliyor. Şöyle patatesler falan da satıyorlar. Ama bakın yani şöyle beklemiş eti yiyorsunuz, öyle düşün. bin lira vereceğim, şöyle beklemiş et yiyeceğim. Kim bilir kaç saattir orada duruyor. Tabii tercihine sizin. Ama öyle düzgün bir yerde yediğiniz etle alakası yok bunun. Yani, yani biraz daha sert oluyor, böyle lastik gibi oluyor. Bakın şöyle tatlılar da var. Ve içinde gerçek meyveler var. Dışını kaplıyorlar şöyle. Dediğim gibi caddenin hemen ilerisinde de zaten artık böyle burası o atmosferin değiştiği, daha böyle şehre doğru ilerlediğimiz, metroya doğru ilerlediğimiz taraf burası. O bahsettiğim, demin görmüş olduğumuz çatıların oradan da şöyle dolanıp dolanıp buraya çıkıyorsunuz. Ama ben buradan direkt caddeden zaten buraya gelip buradaki en etkileyici yeri size göstereceğim. Çünkü yukarıdan zaten şey, hani küçük küçük evler var.
Yani onların arasında geziyorsunuz. Yukarıdan çatı görüntüsü çok güzel. Ama arasında bir süre sonra şey oluyorsunuz. Hani bitsin, <laughs> artık bitsin. Dolambaçlı dolambaçlı yürüyorsunuz çünkü. Ama bunların içerisinde bir tane yer var. O da burası zaten. Oraya da cadde üzerinden çıkabiliyorsunuz. Sonra caddeye de çok rahat geri dönüyorsunuz. Ben en azından kestirme olarak <laughs> daha kısa yol olarak böyle bir yol tercih ediyorum. Şurada şöyle minik bir köprü var. Çok tatlış. Onun böyle altından geçiyorsunuz. Yani Kyoto tam olarak böyle Japonya'da hissettiğiniz bir yer. Şu alçak bayağı da. Yani tam şöyle söyleyeyim, bir seksen falan, bir seksen beş falan. Şöyle gidelim. Evet, yaklaştık. Baksanıza hala ahşap ahşap. Benim eski oyunlarda böyle gördüğüm yapılar burada. Selamımızı da aldık çocuktan. Hepsi tabii turistik bir yere dönüştüğü için burası kafeye falan dönüşmüş. Ve bahsetmiş olduğum yer. Şöyle bakın, tam şu yoldan insanlar geliyor. Finalde çıktığınız noktada burası oluyor. Hemen gelin haritasını da göstereyim size. Tabii burası aslında bir tapınak. beş yüz doksan iki yılında kurulmuş burası. Yani beş yüz doksan ikide siz bunu nasıl inşa ettiniz ya? Yani inanamıyorum gerçekten. Bayağı yüksek. Ve şöyle e, burası hani bin dört yüz yıldır bu şekilde korunabilmiş. Yani muazzam bir şey. Muazzam bir şey. Buranın yüksekliği kırk altı metre arkadaşlar. Şakası yok yani. Gerçekten çok yüksek. Canlı görmeniz lazım. Bir etrafa bakın. Bir şunun yüksekliğine bakın. Aslında şey, burası hani bu bir şey. Pagodan deniyor buna. Klasik bir simge. Hani zaten Japonya'da hep böyle şu çatı tipine sahip yerler görüyorsunuz. Şöyle etrafından biraz dolayım. İçerisi de şöyle zaten. Bir yandan içeriği de göstereyim size.
Yani adamların işte tarihini böyle anlayabiliyorsunuz. Adamlar da bundan bin dört yüz kırk, bundan evet şey, bin dört yüz yıl önce yani böyle bir şey inşa etmek delilik. Burası şey, e, birkaç kez yangın görüyor. Yangından dolayı birkaç kez yeniden inşa ediliyor. Ama her defasında aynı şekilde inşa ediliyor. Büyüleyici. Büyüleyici. Özellikle yukarı taraftan, yani yukarıdan, çatıların oradan bakmak buraya gerçekten muazzam. Sonra ışıklandırıyorlar zaten burayı. Sonra şuradan da inebiliyoruz. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar yolumuzda. Yani bir yerde tapınak varsa orada her şeyi <laughs> bulabilirsiniz. Yemek, içecek, ondan sonra hediyelik eşya. Japonlar bunu çok sistematik bir şekilde yapmışlar yani. Hani artık bu tapınak görünce şey diyorum, tam ızgaracı çıkar şimdi. Şu çıkar şimdi falan. Ama işte işin güzel kısmı her sokakta sizi şaşırtacak başka bir şey de çıkabiliyor. Mesela yani. Baksanıza şu evin güzelliğine. Böyle filmde falan hissediyorsunuz kendinizi. Atmosfer muazzam. Zaten burası şey, gece çok güzel oluyor. Aydınlatmaları çok iyi çünkü. Bir burası zaten gece görünümü için, bir de Gion. İkisi de tam böyle gece ziyaret edeceksin. Gerçekten muazzam yerler.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.